Wonderful Gamers Ege, yanımda Tuna ile Buğra var.
Bir de Serbay.
Aynen. Onu saymıyorum ben.
Bu Minecraft 12.1
O konu.
İnsan değil.
Alfa sürümü. Build 11. Vurma lan bir.
Hı. Yukarıda görüyorsunuz.
Survival çekeceğiz. Yeniden başlıyoruz. Survival'da tanıtımını yapmaya.
Hı.
Oyunda her şey değişti. Bir vurmasan oğlum ya. Serbay.
Sneak var. Ben göstereyim. Sneak.
Şu yemek şeyini de göster artık. Yemekle can.
Ha, yemek. Ben de tam gözükmüyor şu yazıdan dolayı.
Aynen yazdan bize de gözükmüyor.
O burada. Bakın sneak. Aa, ben yemeği fark etmemiştim abi.
Vurma. O yemek yeni geldi.
<laughs>
Onu yiyince artık.
Ben size bir şey diyebilir miyim?
Eğilme tuşu geldi. Eğilmeyi
Sneak tuşu biraz şey gibi.
Ve F yüzü gösterme geldi.
Eğilme tuşu nerede? Ha, sneak işte.
F5.
Tamam, F5'i göstereyim.
Ben size bir sürprizim var.
Ya onu full yap şunu, hayır.
Lan dinleme. Oha lan bitmiyor.
İşte. Nari nari.
Bu arada klavye desteği geldi arkadaşlar.
Süper oldu bence.
Aynen, mükemmel oldu. Onun
Artık
Ya beni
dışında
bilgisayardakinin aynısı.
dinleyin, beni dinleyin.
Serverlarda hala kolay ama biz.
Size bir sürprizim var lan.
tamam, bir saniye bakacağız da.
Aa, baba düştüm.
Ya biri beni dinlesin.
Söyle.
Otomatik jump falan var. Bakın kontrolü tamam.
Yanas.
Söyle Buğra.
Siz orada şey yaparken 13 tane ayrım buldum.
Tamam.
Sana gülle uğraşma.
Beyler herkesin görevi dağılımı. Serbay gel sen benimle o ağaç kas. Ege sana taş kas.
Serbay sen bay. Serbayan.
Ya ben şey sevmiyorum hiç maden. Tamam hadi. Bir de XP barı var.
Tamam sen. Ha, Serbay sen de ağaç kaz ya hadi.
Hep XP'm yükseliyor.
Ev yapacağız hadi.
Neden çok benim olsun. Beyler 13 tane ayranım var.
Tamam, ben de ağaç kazayım.
Herkese bir tane iron kılıç yaparım.
Survival'ı bitirmiştik. Yeni seride tekrar başladı Survival.
2, 4 kere 2, 8.
Aynen.
Ve bunda daha güzel oldu.
Ama hepsinde Serbay olur mu? Olur herhalde. Serbay'ın olduğu günler çekeriz.
Serbay'ın aynen. 4 kişilik çekeceğiz bundan sonra bunları.
Aynen. Serbay adam ol. İnsan ol.
Bu arada izlenmeler çok fazla arttı arkadaşlar. Çok teşekkür ederiz.
Bana lan iron bitmiyor.
Abone de arttı.
Iron piriyor.
Aynen. Ya bugün ya yarın açıklanacak arkadaşlar.
Çekiliş. Ne açıklanacak oğlum, ne açıklanacak söylemiyorum da.
Ben tek işte sen şimdi açıklayabiliyorsun ha.
Bence
<laughs>
Aa, Ege'nin gerçek yüzü.
bilmiyorum. Yürüyen uçak.
Ananı lav doldu. Ananı lav doldu.
Yani
Küfür etme işte dındı.
bu şeylerin gelmesi güzel oldu arkadaşlar.
Ananı
Her şey geldi.
iron yandı.
Yani daha güzel film çekilebilir mesela.
Bu ne biçim iş?
Ayrını yaptı Buğra, bravo.
Aa, şu odun da yanacak az sonra. Aa, benim çıkış yolu bulmam lazım.
Beyler.
Ay benim iki kalbim var sabahtan beri ya.
Şunu da kızalım.
Onu yemek alarak yükseltebilirsin. Server topladığın odunları bana atsana.
Bayağı güzel olmuş arkadaşlar.
Ev yapacağım.
Bir de hızlı koşma gelse o da
Biliyorsun değil mi? Atmasını falan. Aynen hızlı koşma var ki.
var mı?
Ha, ben onu bilmiyordum bak.
İki kere
Sprint.
tıklıyorsun.
Alsana Tuna.
Sadece
Nerede oğlum?
Serbay sprint atmayı biliyor musun?
güncelledim, hiç oynamadım.
Serbay hızlı koşma da var.
İki kere tıklayınca sprint atıyorsun.
Ben evi yapıyorum ben buraya. Serbay.
O aynen.
Lan ne oluyor?
Mükemmel olmuş.
Oha, koyun kayboldu.
Oğlum diyoruz da size mükemmel oldu.
Yeni moblar falan eklenmiş miydi? Ben tam bilmiyorum da.
Evet, Blaze ve Ghast eklendi.
Ghost aynen.
Onlar normal Minecraft'ta vardı.
Şey eklendi. Golem, Iron Golem.
Lan vurma abi ya.
Ha.
Iron Golem var.
Bura öldürsene beni.
Kar var.
Canım dolmuyor.
Kar hani kar canavarlar eklendi.
O karcamlar çok güzel oldu.
Oha, benim harcam vardı.
Sky varsa
Aynen, onun Skywars'ta içine yarıyor.
çok güzel olacak.
Görmüştüm ben seni de izlerken.
Beyler ben madene gidiyorum.
Ha.
Bende 8 tane
Ne var?
Başka yenilik ne var? Teknelerin şeyleri yükseldi.
Enchant table.
Enşaat var.
Enchant zor ya.
Ha, enchant kitabı geldi.
Aynen çok
İksirler geldi.
Evet ama lapisle yapılıyor enchant. Şey, o büyük büyü masasında
Aynen.
süper oldu birader, ben size onu söyleyeyim yani.
lapisle yapılıyor. Enchant şeyinde kitapla yapılıyor.
Yemeğimiz de bayağı var
Bence de.
Biliyorum.
beyler.
Evet.
Aynen. Bir sürü şey eklendi işte.
Kaç günden sonra?
O da güzel hadi aynısını yap.
Bir haftadan falan sonra 4 kişi bitti.
Bende 8 tane odun var. Bence devasa bir ev yapalım. Hepimiz oda yapalım.
Ben biraz yapıyorum yemek yedim.
Hayır abi ya. İkişer tane, birer tane, iki tane oda yapın.
Veya iki oda. Aynen.
İki oda bir salon.
Oda arkadaşlar eğlenceli oluyor bak.
Ege benim prolum.
Trollüyorum.
Ege odun getirebilir misin bana?
Bende 12 tane var. Bekle şu ağaç bitsin.
Saf mı?
4 kişilik survival yapıyoruz.
Aynen.
Nasıl proyuz biz ya? Hep benim proluğum ya.
Birader ya.
Büyük ağaçmış ya.
Crafting'im var ha. Crafting. Tek kapılı yapmıyor ya.
Aa.
İki kapılı yapıyor.
Aa, yandım öldüm, lava düştüm.
Ha.
Yalan söyleme ya.
Düşersem vallahi zarar.
Sizde neden kasıyor?
Bende kasmıyor şu an oyun.
Çünkü ben kaslıyım.
Oo.
Allah yani.
Kasilas'ın gerçek adı.
Al sana Tuna. Şu bloğu kırdım, sana blok attım.
Kasilas'ın ya kim beni? Aa, zombi, ölüyorum.
Kaç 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 kaç.
Aa!
Eve kaç eve.
Ev.
Difficulty'yi kapat.
Oh.
Sıkıştım mı difficulty'yi kapat.
Serbay, arkada zombi var, birisi alsın.
O acıktım ben.
Öldürdüm.
Difficulty normalde mi
Hayır açık olsun ya.
Altına blok
arkadaşlar?
Evet.
attım bir sürü.
Oğlum arkadaş
Nereye?
Yumruk attığım yerde.
nereden bilsin öyle?
Tamam. Oğlum daha iyi oldu Ege difficulty'nin daha açık olması.
Cevap vermezler bir sene sonunda lan.
Çünkü zombilerde falan zırh var ya.
Aynen. Of. Ama iki kalbim kaldı ya.
Onlar düşüyor. Ege zombilerde zırh oluyor. Enchantlı onları alabiliyorsun.
Yemeği olan var mı? Bir açlarım var.
Var ama verme falan yok
Aç.
Bende yok böyle bir yemek.
valla. Tohum oğlum, tohum toplasın biri lan.
Bende var. Ama 3 tane ağaç var.
Bende var.
Tohum var tattım. Alın şunları.
Beyler kal.
At tek odunları.
Kakamda değil sorun.
Al odunlar da. Şunları ekebilirsin.
Şöyle yalnız güzel.
Serbay sen biraz daha odun toplayabilecek misin?
Toplayamam.
Benim evde durmam lazım, ölebilirim. Ama gene de bir şey olmaz ya ölürsem.
Bir gece az
He.
O hayvan ona. O beyler akşam ona dikkat edin.
öyle bir.
Aa, hayvan. O koyun var. Gelin keselim.
Ben
Mal koyundan yemek mi çıkıyor?
Keselle. İlk 3 vuruş herhalde.
çıkıyor. Biliyor musun? Yeni sürüyor. Yeni sürümde çıkıyor.
Ne çıkıyor lan?
Fake. Oyuna yemek çıkmıyor. Yatak çıkıyor. Pardon, yatak da çıkıyor.
Neden çıkıyor diye ama.
Yün çıkıyor.
Koyun bug'lı.
Minecraft
Hacker koyun. 10 saat vurdum. Ha.
Çünkü yerinde tohum var.
Ha.
Manyak çocuk.
Lan? Ya oğlum Serbay yapma ya.
Abi yapma sen var.
Salak canımız azalıyor. Benim yemeğim de yok.
2 kalbim var. Aynen.
Abi biz burada beraber yapıyoruz bak.
Evi yapmaya uğraşıyoruz biz 3 saattir.
Birazcık uzaklaştım. Bir tane yünüm var.
Şey biliyor musun?
Çekil Serbay.
Let It Go var ya. Söyleyen çocuğu biliyor musun?
Su çok güzel olmuş ya.
Suyu
Sonra bekle çıkamadım ben.
Suda.
Ege Animation Water var.
Çıkma oğlum, ben ev yapacağım sana da çıkartırım.
O başka su ya. O değişmedi su. Aynı da. O şey bataklık orası.
Aynen bataklıktan oldu.
Aynen. Bataktan suyu gelmiş.
Suyun animasyonunu açabiliyoruz ona göre.
Valla.
Evet. Animated Water var ya, su animasyonu. Hiçbir şey bilmiyorlar.
Nasıl lan? Oğlum ben bilmiyordum.
Yok. Bakalım.
Ben de bilmiyordum.
Burada.
Yeni öğrendim.
Ha.
Fov var bu arada arkadaşlar.
Aa, aşağıda Ege'nin açı güzel.
Bakış açısı.
Kova olmasın. Ha açık ben de elimi tutmadır.
Aynen.
Anne mantar mantar.
Suyun içinde görüyoruz herhalde bunda.
Kürt.
Hayır hayır.
Arkadaşlar bakın, tam bakış açısı.
Şey.
Fov fullledim.
Ha, oğlum çok güzel lan. Şey gibi.
Beyler gördüğünüz gibi yeni sürüm süper oldu.
Gerçek gibi. Şey. Yani patates gibi.
Tabi hala build bitmesini bekliyoruz ama.
Bu arada 1.9 çıkalı çok oldu ama tanıtımını hala yapmadım. Belki yaparım. Bilmiyorum.
Tam da deli soru.
1.9 derken.
1.9 2 el var.
He. PC'de mi?
Telif yer kene.
Evet.
Kene telif yok. Kene şarkı söylemeyi öğrendim.
2 tane daha koyun bulursak.
Hadi böyle hızlı olalım. Hemen ev yapalım. Hemen yatalım. İlk günümüzü bitirelim.
Ben evi yaptım zaten ben şu an.
Aha inek. Öldürme öldürme.
Lan.
Aha maden.
<laughs> Serbay blok. Bu çocuk vallahi salak ya.
Ne yaptı?
Bloğu madenin aşağısına attı. Yün bloğunu.
Za, X, X, X.
Oğlum Server bak.
Serbay git al onu ya.
Biz birbirimize karşı değiliz abi ya.
Bak oraları kaplayıp alacaktım ben o yünü.
Oğlum akşam zombi geldi ne bok yedi.
Oğlum neden bu kadar karanlık oyun?
Tövbe küfür ettik ya.
Şeyini açsana.
Bu A küfre girmiyor.
Brightness full.
A bok yedi.
Bırakmış oldu. Yapacak bir şey yok.
Beyler bir yardım eder misiniz? Ev yapıyorum
Sinik
Kafasında deli
ya.
tuşu biraz sıkıntılı gibi abi.
soru var. Hangi kafasında?
Ha.
Abi ben burada kaldım.
Yo değil. İlk kere tıklaman lazım Ege.
Aynen. Tamam.
Yapacak bir şey yok.
<laughs> Serbay yünü almadan gelme.
Ama elimde var da gelmiyorum lan, ne yapacağım?
Sonra
Beyler
Kal o zaman.
artık
evi yapıyorum artık. Tamam mı?
bir tane adam varmış demiş işte. Bak dedim verelim ne dedim olsun. Abi attı beni
Attı beni.
Disconnect.
ya. Hep Ege bunlar. Lan Ege'nin sorunu değil mi zaten?
Hayır.
Serbay'ın serverı.
O iki kişinin de sorulur. Ben hangisine giriyorum?
Serbay açık mı? Oğlum ya çıkmış, Serbay çıkmış ya.
Serbay girsene orada.
Wonderful mi? Wonderful buraya.
Ona girme.
Arkadaşlar ben birleştirim başlayınca. Aa, durdurma gelmiş. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Beyler ben evin üst katını çekiyorum şu an.
Girdik. Bir tane de koyun kestim. Burada yatak bir tane yünü olan Serbay mı var?
Ege chest.
Bende bir tane de yün var.
Vallahi yün yok ki bende. Öldüm ben.
Ege bana bir tane odun koyar mısın önüme?
Ölünce gitti.
Odun ben Tuna'ya attım.
Sonra bana bir tane odun ver.
Şuraya bir tane,
Ben buraya ev yapıyorum.
bir saniye bir çıkayım.
Tamam ben duvarı kırarım ya.
Duvarı geri kapaman lazım orada.
Tam toprağım yok.
Tamam, koydum. Ağaç koydum evin azıcık ilerisine.
Arkada açtım. Brightness açıkmış lan.
Oğlum bence ağacı evin içine koyalım beyler.
Ve
Serbay bak vurup duruyorsun abi ya.
Oğlum yanlışlıkla vurdum lan.
Bir saniye arkadaşlar. Bu arada Mobizen de güncellenmiş, hiç farkında değilim. Durdurma tuşu falan gelmiş.
daha yeni durdurmasını gördüm. Artık birleştirmeye gerek yok.
Sen oğlum.
Ve difficulty açık mı?
Ha, böyle daha iyi abi ya.
Aa, zombi lava düştü öldü.
Ya abi benim meşalem var, niye kullanmıyorum ya?
Ölmedi lan, örümcekmiş o.
Oh.
Bende bir tane yün var. Chest. Odun olan chest yapabilir mi?
Ben yapabilirim.
Ben yemek lazım.
Ne?
2 kalbim kaldı.
Zombi al. Çık sonra olursa evden zombi.
9 dakika olmuş, artık videolar daha uzun olacak arkadaşlar. Tamam.
Oh be, ev aydınlandı lan.
Beyler.
Level de gelmiş.
Üst kat çekiyorum şu an. Az kaldı.
Alt katta mesela oyunu attı da bölüm bitirdik arkadaşlar. Zaten başka bir şey yapmadık. Bu arada belki çok küçük bir ihtimalle bir tane daha sürpriz seri gelebilir. Daha bu Riot'un da haberi yok. Güzel bir oyun. Evet arkadaşlar, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Beğenmediyseniz dislike.